Evet arkadaşlar, bugün engelli kamu personeli seçme sınavında ön lisansta çıkmış soruları çözeceğiz. Matematikle başlayalım dedim. Şimdi burada bir rasyonel sayı var. En alttan başlayacağız işleme. Üsttekini aynen yazıyoruz. 2 kere 1, 2, 2'den 2'den 1 çıkarsa 1 bölü 2'ye. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 2'yi aynen yazıyoruz. Diğerini işaret değiştiriyoruz. Yani yer değiştiriyoruz. Burada öncelik çarpmanın 1 artı 4 eşittir 5. Evet, geçelim diğer soruya. Şimdi burada da işlem önceliği sorusu. Önce neden başlıyoruz? Çarpma ve bölmeden başlıyoruz. Sonra toplama ve çıkarmadan devam ediyoruz. 2'yi aynı şekilde yapalım. 3 kere 1 3 bölü 2 artı şurada da çarpma var. 3 kere 5 15 bölü 2 eksi 1. Burada paydalar eşit. 2 artı 15 artı 3 kaç eder? 18 bölü 2 eksi 1. O da eşittir. 2 artı 18'i 2 ile sadeleştirelim. 9 eksi 1. 9 2 daha 11. 11'den 1 çıkarsa 10. Şimdi alttaki soruyu da devam ediyoruz. Karekök sorusu. Kök içerisinde 16 çarpı 3 eksi kök içerisinde 9 çarpı 3 bölü kök içerisinde 25 çarpı 3. 16 dışarıya 4 kök 3 diye çıkar. Eksi 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 de içeride kalır. Bölü 25 dışarıya 5 olarak çıkar. Burada yer kalmadı. Yukarıdan devam edeceğiz. 4 kök 3'ten 3 kök 3 çıkarsa kök 3 bölü 5 kök 3. Kök 3'ler sadeleşti. Cevap yukarıda 1 kaldı. 1 bölü 5.
Evet, küçükten büyüğe doğru sıralanışı şeklinde bir soru var. 2 bölü 11, 8 bölü 101 ve 4 bölü 111. Gördüğünüz gibi burada paydalar da eşit değil. Paylar da eşit değil. Bu durumda her iki tarafı ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Yani payları eşitleyelim en kısa yolundan. 4 ile yaparsak bunu da 4 ile yaparız. Bunu 1 ile yapalım. Bunu da 1 ile. Bunu 2 ile. Bunu da 2 ile. Bu durumda 2 x kaçtır? 8 bölü 44. Y kaçtır? 8 bölü 101. Z kaçtır? 8 bölü 222. Bu durumda Z küçüktür Y küçüktür X. Sıralamamızı yaptık. Diğer sorumuza geçelim. O da bir sıralanış sorusu. Orada da aynı şekilde 17 bölü 10 var. 27 bölü 20, 67 bölü 40. Baktığımız zaman paydalar da eşit değil. Bu durumda paydalarını eşitleyebiliriz kısa yoldan. Çünkü yukarılar biraz daha zor sayılar. Aşağıdan bulursak daha kısa yoldan bulabiliriz. Hepsini 40'ta buluşturalım. 4, 4. Buraya baktığımız zaman 2, 2, 1 ve 1. Bu durumda A eşittir 17 çarpı 4. Bunların paydalarını eşitledik gördüğünüz gibi. Bu durumda B küçüktür. B küçüktür C. C de küçüktür A. Cevabımız A. Geliyoruz şu soruya. Bu nedir? Sadeleştirilmiş biçimini soruyor bize. Bunları x, y parantezine alalım. X kaldı üstte. Eksi y bölü x eksi y çarpı x artı y çarpı 1 bölü x şeklinde. X eksi y'ler gitti. Bu x'ler de gitti. Y bölü x artı y. Bakalım hangisinde var? Evet. Cevabımız D. Aşağı inelim.
Ne diyor bunu? Aynı şekilde sadeleştirilmiş biçimini soruyor. Bu iki kare farkı zaten. X eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı yukarıdakini x parantezine alalım. Y eksi 1 bölü x artı 1 y eksi 1. Y eksi 1'ler gitti. X artı 1'ler de gitti. Cevabımız ne? X çarpı x eksi 1 yani x kare eksi x. Bu yüzden cevabımız hangisi? D şıkkı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 4 basamaklı 2A 4B sayısı hem 5'e hem de 9'a bölünüyor. Buna göre diyor A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada baktığımız zaman 2A 4B sayısı 5'e bölünebilmesinin için son rakamının 0 ve 5 olması gerekiyor. Şimdi bunu 0 ve 5 şeklini yapalım. 2A 4 0 2A 4 5 şeklinde yapalım. 9'a bölünebilmesi için de rakamları toplamanın 9 ve 9'un katı olması gerekiyor. A artı B'nin en büyük değerini sorduğuna göre biz buna ne yapalım? Bunu almayalım. En büyük rakamları alalım. 5, 4 daha 9, 2 daha 11. Buraya kaç gelmesi lazım? 7. 7, 5 daha 12. Cevabımız 12. Evet, devam ediyoruz 45. soruyla. Burada 4, 3, A sayısı diyor 6'ya tam bölünebilmektedir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi 6'ya bölünebilmesi için 2 ve 3'e de bölünmesi gerekiyor. 2 ile bölünebilme kuralları nelerdir? Son rakamının 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım. 3 olabilmesi için de rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olması gerekiyor. A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bunu 2 öncelikle 0 cinsinden yani 2'ye bölünebilme cinsinden yapacağız. 4, 3 A yani 4, 3, 0, 4, 3, 2, 4, 3, 4, ondan sonra 4, 3, 6 ve 4, 3, 8. 43 A sayısı 6'ya tam bölünebilmektedir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bakalım burada. 4, 3 daha 7, 0 daha 7 oluyor. Bu durumda ne oluyor? Bu 3'e bölünmüyor. Çünkü 3'e bölünebilmesi için 3 ve 3'ün katı olması lazım. Bunu almıyoruz. 4, 3 daha 7, 2 daha 9. Evet, bu oluyor.
4, 3 daha 7, 4 daha 11. Bu da olmuyor. 4, 3 daha 7, 6 daha 13. Bu da olmaz. 4, 3 daha 7, 8 daha 15. Bak burası da oluyor. 4, 3 daha 7, burası da 9 oluyor. O zaman 2 ile 8'i alacağız. 2 ile 8'in toplamı kaç? 10. 46. soruyla devam ediyoruz. A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaç diyor. Burada en basitinden bir küme çizelim. Bu A kümesi olsun, bu da B kümesi olsun. Demiş ki burada kesişimleri 4. A'nın B'den farkı 6. B'nin A'dan farkı 9 diyor. Yani birine 6, birine 9 diyoruz. A birleşim B'yi soruyor. A birleşim B de zaten hepsinin toplamı 6, 4 ve 9. Kaç eder? 13, 19. Burada da aynı şekilde bir küme sorusu var. A, B, C kümesi var. Burada ne yapıyor? A, C ile kesişmiş. B aynı şekilde C ile kesişmiş. Bu durumda ne oluyor? A kesişim C. Bunlar aynı zamanda birleşik. Birleşim B kesişim C. Geldik bir fonksiyon sorusuna. Fonksiyon sorusu burada. F 0 kaçtır diyor. Bu durumda x gördüğümüz yere 0 koyacağız. Artı 1 bölü 2 çarpı 0 eksi 1 f0 eşittir 1 bölü 0 ile 1'in toplamı 1. 2 kere 0 0. 0'dan eksi 1 çıkarsa eksi 1. 1'i eksi 1'e bölersek cevap kaç? Eksi 1. Geldik bir sonraki soruya. 49. soruyla devam ediyoruz. Burada x yerine 1 koyup 4'e eşitleyeceğiz. Fonksiyon sorusu a çarpı 1 artı b eşittir kaç? 4. Aşağı kısma geldiğimiz zaman da 3 çarpı a artı b eşittir. Kaça eşitliyoruz? 6'ya. Yani burada a artı b eşittir 4. 3a artı b eşittir kaç oldu? 6. Burada Eşitlememiz lazım ki A ile B'yi bulalım. Bunu eksiyle çarpalım. Eksi 1 ile. Eksi 1 ile çarptığımız zaman eksi A eksi B eşittir eksi 4. Aşağı iniyoruz. 3A artı B eşittir 6'dan. Eksi ile artı gitti. 3A'dan eksi A çıkarsa 2A. 6'dan 4 çıkarsa 2. A eşittir kaç? 1. Biz A'yı bulduk. Şimdi A'yı gelelim. Şuraya yerleştirelim mesela. 3 çarpı 1 artı B eşittir 6. B eşittir 3'ü şu tarafa gönderiyoruz. Kaç kalıyor? 3. Ne demiş? B eksi A demiş. B'yi kaç bulduk? 3. Peki A'yı kaç bulduk? 1. Ne bulduk? 2. Bir sonraki sorumuza geldik. İşlem sorusu. Şimdi bu A'yı, bu da B'yi temsil etmekte. A gördüğümüz yerlere 2, B gördüğümüz yerlere de eksi 1 yazacağız. 2 çarpı 2 artı B yerine ne yazıyorduk? Eksi 1 eksi 2. 2 kere 2 4 artı kere eksinin çarpımı eksi 1. Şurada da eksi 2 var. 4'ten eksi 3 çıkarsa cevap 1. Cevabımız kaç? B. Şimdi bir olasılık sorusuyla devam ediyoruz. Bir torbada 3 beyaz. Beyaz 3, kırmızı 2, mavi kaçmış? 4. Toplamı kaç? 6, 9. Çekilen bu bilyelerin birincisinin beyaz, ikincisinin mavi olma olasılığı kaçtır? Şimdi burada beyaz kaçtı? 3 bölü 9. Burada ikincisinin mavi, mavi kaçtı? 4 bölü bir tanesini çekmiştik. 3 ile 9'u sadeleştir. 1 bölü 3. 4 ile 8'i sadeleştir. 1 bölü 2. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Cevap 1 bölü 6. Bir sonraki problem sorumuza geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 52. soru. Ali mağazadan 40 TL'ye aldığı bir kazağı 64 TL'ye satıyor. Buna göre bu kazak alış fiyatı üzerinden yüzde kaç karla satılmıştır? Şimdi 64 TL'ye satıyor ve 40 TL'den almış. 64 eksi 40 24 TL gibi bir karı var demek. Bunun yüzdelik olarak oranına bakacağız. Şimdi 40'ta 24 TL kar elde ettiyse yüzde kaçtır? 100 çarpı 24, 40 çarpı x. %20 kaç kere var? 5. 40'ta 20 kaç kere var? 2. 24'te 2 kaç kere var? 12. 2'yi sadeleştirdik zaten bununla. X eşittir kaç? 60. 12 çarpı 5 60 eder. Bu durumda %60 karla satmıştır. Bir sonraki soruya geçelim. 53. soruyla devam ediyoruz. Bir sayının bu sayı x diyelim. %20'sinin 15 fazlası. Yani 20 bölü 100'ünün 15 fazlası aynı sayı yani x'in yarısına eşitmiş. Buraya kadar tamam mıyız? 20'yi 100'e sadeleştirelim. 1 bölü kaç eder? 5. Yani x bölü 5 artı 15 eşittir x bölü 2. Bilinmeyenleri bir tarafta toplayalım. Şimdi şuraya biraz kayma yapacağım. X bölü 2 eksi x bölü 5. Şunu bu tarafa aldım. Pardon, bunu şu tarafa aldım. Eşittir kaç? 15. Bunu 5 ile, bunu 2 ile sadeleştirelim. Pardon, çarpalım. 5x. Nereden devam edeyim? 5x eksi 2x bölü 15 eşittir kaç? Pardon, bu 10 eder. 15. Bu ne etti? 3x eşittir. Burada 10 vardı. İçler dışlar çarpımından bu 150 yaptı. 150'de 3 kaç kere var? 50 kere var. Cevabımız 50. Taban yarıçapı 4 santim ve yüksekliği 6 santim olan bir silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye bir sorumuz var. Şimdi bizim silindirin hacmi nedir? Hacim eşittir pi r kare çarpı h'tır. Hacim eşittir pi, yarıçapımız kaç? 4. 4'ün karesi çarpı yüksekliğimiz 6.
16 çarpı 6 hacim eşittir. 16 çarpı 6 96 pi'dir. Cevabımız C. Taban yarıçapı 5 santim olan bir silindir şeklindeki kap 125 pi santimetre küp su almaktadır. Silindirin yüksekliği kaç santimdir? Demek ki bunun hacmi kaçmış? 125. Hacmi kaçmış? 125. Formülümüz neydi? Pi r kare h'tı. O zaman pi çarpı 5'in karesi çarpı h yüksekliğimiz 125 25 pi çarpı h 125 25'e sadeleştir. Ne kalıyor burada? H eşittir kaç? 5. Cevabımız A. Dik koordinat düzleminde 1'e 3 noktası y eşittir 2x artı m olduğuna göre diyor doğrusunun üzerindedir. Buna göre m kaçtır? X gördüğümüz yere 1, y gördüğümüz yere 3 yazıyoruz ve bunu m'ye eşitliyoruz. Bakalım. Y kaç diyoruz? 3, 2 çarpı 1 artı m. 3 eşittir 2 artı m. Şunu buraya, bunu da bu tarafa alalım. Eksi m eşittir 2'den 3 çıkarsa eksi 1. Zaten eksi eksi birbirini götürür. Cevabımız 1. Dik koordinatları düzleminde verilen A noktasının y eksenine göre simetriği aşağıdakilerden hangisidir demiş. A noktasının y eksenine göre simetriği. Yani bunu şöyle ne olur bu? Eksi 2 şöyle simetri olur. Cevabınız eksi 2'ye 3. Bir sonraki soruya geçelim. Geometri sorusu. Yukarıda verilen ABC üçgenin alanı kaç santimdir? Gördüğümüz gibi bu özel bir. Geldik geometri sorumuza. Yukarıda verilenlere göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Burada bir dik üçgen var. Gördüğümüz gibi yani dik üçgenin alanı da dik kenarlarının çarpımının ikiye bölümüdür. 6 çarpı 2 8 bölü 2 3 kere 8 24. Bir bahçede yetiştirilen çiçek çeşitleri ve dağılımı yandaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu bahçede 240 adet menekşe yetiştirildiğine göre toplam kaç adet çiçek yetiştirilmiştir? Bakıyoruz, 360 derece biliyorsunuz çemberin iç açıları toplamı. Ne diyor? 240 adet menekşe yetiştirildiğine göre. Menekşe kaç? 120. Toplam kaç adet çiçek yetiştirilmiştir? O zaman 120'de 240 adet menekşe var ise 360 derecede kaç tane çiçek vardır? 120 çarpı x eşittir 360 çarpı 240. 240 120 ile sadeleşir 2 diye. X eşittir 360 çarpı 2 720'dir. Cevabımız C. Şimdi devam edelim. Ardışık 3 tek doğal sayının toplamı 45'miş. Bu sayıya x diyelim. İkincisine x artı 2 diyelim. Üçüncüsüne x artı 4 diyelim. Buna göre bu sayıların en küçüğü kaçmış? Üçünü topla. 3x artı 6 eşittir 45. 3x eşittir 39. X eşittir 13. En küçüğü kaç? 13. Şekildeki eşit kollu terazi dengede olduğuna göre diyor x kaçtır? Şimdi bu kareler her biri 4 kilogrammış. Burada şu karelerden kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Yuvarlaklar da x'miş. Yani 4 artı x eşitmiş 1, pardon, her birine 4 dediği için burada 4 tane var. 4 çarpı 4 eşittir. Bakalım burada dikdört, bu karelerden 3 tane var. 3 çarpı 4 artı yuvarlaklardan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5x. Bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi bunları birbirine eşitledik. Bakalım. 16 artı x 12 artı 5x.
Burada bilinenler bir tarafta, bilinmeyenleri bir tarafa alalım. 16'dan 12 çıkarsa 4. 5x'ten x çıkarsa 4x. X eşittir kaç? 1. Demek ki x kaçmış? 1'miş. Aşağı doğru geldik bir sonraki sorumuza. İki kare farkı şeklinde çözebiliriz ama bunlar küçük sayılar olduğu için direkt işlem yapalım. 3'ün karesi 9, 4'ün 2'nin karesi 4 bölü 25, 5'in karesi. 9'dan 4 çıkarsa 5 bölü 25, sadeleştir 1 bölü 5. A ve B kümeleri A'nın A, B, C, D, B'nin de A, C olarak veriliyor. Buna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Burada ikisinin kesiştiği A ve C. O zaman AC'yi buraya yazalım. B, B ve D burada olduğuna göre A kesişim B kümesinin eleman sayısı 2.